Sıfır yer çekimi güncellemesi. Sıfır yer çekimi güncellemesi. Ekran nereye alsam abi? Şuraya alsam. Arkadaşlar ben Haziran'dayız. Siz Mayıs'ta galiba ya da o sahte mi? Venüs mü? Ne? O sahte nasıl Venüs?
En busca de un amor que no sabe lo que quiere, no, no.
O ben o sahte Venüs.
En busca de un amor que se perdió. Ah, si quieres la verdad, ven y búscame y me llevas.
P K X X
No te desesperes, no más.
Venüs.
Quieres tú lo que quiero yo.
Allah çarpsın seni.
Tú todo me lo traes, traes. Solo yo te pido me lo traes, traes. No te pidas el cielo que no bajes, sin otro amor.
Bir dakika. Ben o, onun videolarını izledim çocuk.
Tú todo me lo traes, traes. Solo yo te pido me lo traes, traes.
Yani.
No te pierdas lo que no bajes, sin otro amor.
Hmm. Sahte Venüs değil, ben onu izliyorum. Hep fotoğrafı aynı.
Quiero que me quieras como quiero que me quieras tú. Quiero que me quieras, quiero que me quieras, quiero que me quieras como quiero que me quieras tú. Ah, ah, ah. Quiero que me quieras como quiero que me quieras tú. Quiero que me quieras, quiero que me quieras, quiero que me quieras como quiero que me quieras tú.
Dümdüz günü.
Aa, uzay yayını yapıyordu peki. Bir dakika. Neredeydi uzay yayını ya? Uzayın yayını bitmiş. Ah. He, şuradaymış yayın. Neredeydi ya? Göremedim. Videoları niye yöneteyim? O bir sürü yayın. Bir kişi var. Bunda. Uuu, çok iyi ama daha fazla daha fazla bekleyemeyeceğim.
Uykum geldi.
Sin otro amor. Tú todo me lo das, das, todo yo te pido me lo das, das.
Allah seni. Niye böyle bir şey yazdım ki anlamadım yani. Evet. Böyle değil işte. Sahte Venüs değil. Venüs abla Allah çarpsın vermesin. Verme. Yani demlersin bir kere o sahte. Ne? Nasıl yani ya? Venüs sahte sanıyorlar. Değil o sahte. Siz sahte biliyorsunuz. Rabia Yılmaz. O sahte Venüs değil. Sahte Venüs değil. Evet sahte. Değil. Sahte falan değil. Sahte falan değil. Anlamıyor musunuz?
Attığım kodları Resul Midas Buy'a gireceksin.
Avcı kız giymiş kızı mı?
Önce Midas Buy'a kayıt olacaksın. Facebook ya da
Allah çarptı. Biraz izle be arayayım.
Ne kadar çok bağırıyorsun. Ne kadar çok bağırıyorsun.
Tamam ama sana bir sürprizim var.
Every time that I see your face, it always makes me smile.
Sana sürprizim. Tamam ama sana bir sürprizim var.
Şu an telefona bakacak durumda değilim Ege.
And every time that I drive to you, it's always worth my while.
Gördün mü?
İşte öyle.
Gördün mü?
So let me sing for you, like the birds in the mountains do, like a child who cries for you, cries for you.
Arkadaşlar ya bak.
So let me sing for you, about the There's nothing I'd rather do.
Belki altı güne falan gelir işte. Ne zaman gelecek güncelleme? Ay. Ben hangi oyun oynayayım? Siz seç bakalım. Bence. Bence. Party Craft. Bunu oynayabilir miyim ki? Yana alayım. <coughs> Arkadaşlar biraz hasta oldum. Ay yanlışlıkla karıştı. Çek. Ben bu sağlam. Silahlar ne işim? Biraz da ekran niye donuyor? Ben de kayıt. En iyisi kayıt yaptım.